Ne oldu? Gel. Allah, su geldi. Deliği tıkandı paşanın. Bakalım kazı noktası belirleyecek mi kendini?
Burnunu kullan.
Hadi paşa. Kazmayacağım mı? Çok kolay kazmak o. Kemik çıkarabilirsin. Burada herkes mangal yap. Hadi. Paşa. Tamam, ben peşindeyim. Geliyorum hadi. Sen önden, sen rotayı belirle hadi. Nerede bir şey var paşa? Kokla bakayım. Yok mu bu kadar kömürün arasında hiç et? Hiç mi yok? Bak. Biz bir şeylerin peşinde. Kazıyor mu? Paşa hazine mi var da? Koklayıp bulmaya çalışıyor. Bari bir şey bile bulsan yeter bizim için yani. Dandirik olsa bir şey bulsan. Hayır.
Soğan.
Soğan olmaz. Soğan zararlı sana. Paşa. Gel. Gel, gitme o tarafa. Dur bakalım. İz sürme hızı yükseldi. Paşa eve mi götüreceğim bizi gidip de? Çok zeki köpeksin valla. Milletin mangalını buldum paşa. Seni tebrik ediyorum. Gel. Paşa. Hadi gel. Hadi kız. Kızım. Gel.
Araştırıyor, araştırıyor.
Bak.
Bu ne?
Oo, sandalye. Ya
<laughs>
Ha, nerede paşa? Sür izini. Hazine bulacaksın hadi. Gel.
Ya üç dakika oldu hala.
Ne?
üç dakika oldu.
Kaç?
üç.
Üç mü?
Hı hı. üç dakika.
Sen on senedir bir hazine bulamamışsın ya. Hayvancık şurada üç dakikadır arama yapıyor.
Kasmışım, kas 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 kas. Hadi kaz orayı. Aferin, kaz. Kaz. Cam var orada. Şunu atayım ben buradan. Dur. Ha, bu yok lan. Bu nerede?
<laughs> Hep burun atıyor bana. O şuradaydı.
Ne yiyorsun?
İncir o.
Ne buldun da ne yiyorsun paşa ya? Gel.
Öylece gidemezsin.
Ya uzaklaşma, gel eve gideceğiz birazdan paşa. Gel. Gel çağır onu. Gel sen, o da gelecek bakalım. Paşa.
Videoyu durdurayım mı?
Ne?
Durdurayım mı videoyu?
Ne? Paşa.
Ya küçük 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 küçük.
Paşa. Gel. Gel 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 gel.
Korktu mu ne oldu?
Nereye gittin? Buradayız. Gel. Gidiyoruz biz. Paşa gidiyoruz biz. Heh. Aferin. Paşa. Ne ya? Kurumuş şey mi bu? Yosun mu? Ne bu ya? Yine koklamaya başladı. Hazine nerede paşa?
Baba. Ya da durdu.
Bir güler yüzün çok mu? Dağ mısın, taş mısın? Uzak mı? Bu eda bu hal tuzak mı? Hak mısın bana yasak mı? Dost musun, düşman mısın? İki gözüm seneler geçiyor, gönül ektiğini biçiyor. Bir selam lütfet, bu ne çok hasret. Gel barışalım artık. Can özüm bahar geldi, dalları kiraz bastı. Yedi kat eller yakınım oldu, gel kavuşalım artık.
Senin insafın yok mu? Bu güler yüzün çok mu? Bağ mısın, taş mısın? Uzak mı? Bu eda tuzak mı? Hak mısın bana yasak mı? Dost musun? Düşman mısın? İki gözüm seneler geçiyor. Gönül ektiğini biçiyor.
Bak.
Bir selam lütfet. Bu ne çok hasret. Gel, gel barışalım artık.